Oyuna dönmesine rağmen, aslında eski sisteme dönmesine rağmen, yani burada Sara'nın eksikliği acaba çok mu hocam, o bağlantıların kurulma, iki maçtır Sara'nın olmayınca Galatasaray'ın puan kaybetmesini Sara'nın yokluğundan mı açıklayalım yoksa?
Şimdi bak, onu açıklayamazsın. Niye açıklayamazsın biliyor musun Selim?
Neden hocam?
Yani Sara çok değerli bir futbolcu. Ama Galatasaray'dan bahsediyorsun ya. Galatasaray'dan bahsediyorsun. Kimle oynamış Sara'nın olmadığı maçlarda Galatasaray?
Kerem oynadı hocam.
Hayır hayır. Rakip olarak kimle oynamış?
Hatayspor 10 ligin en alt sırasının bir üstü ve Dinamo Kiev.
Şimdi eğer sen Sara olmadan bu takımları yenemiyorsan o zaman takımdan falan bahsetme. Sara demek ki Sara yoksa Galatasaray yok mu diyeceğiz. Böyle şey olur mu? Geçen sene bu takım şampiyon olurken Kerem orta sahanın en iyilerinden biriydi.
Sara mı var?
Hem asiste hem skoru değiştirmede.
Tabii.
Dolayısıyla yani bunun üzerine konuştuğun zaman büyük takım olmaktan bahsedemem. Büyük takım bir kişi üzerine şey olamaz.
Kurulamaz, inşa edilemez.
Kurulamaz, inşa edilemez asla. Yani Sara kalitesinde Galatasaray'a çok futbolcu geldi geçti. Yani Sara bir dünya yıldızı değil. Evet, çok kaliteli bir futbolcu, çok akıllı bir futbolcu. Ama bu Galatasaray'ın her şeyi demek değil. Galatasaray'dan bahsediyorsun sen.
Yok, haklısınız. Evet, bu akşam
Yani